Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skyblock serimize devam etmiyoruz. Bugün ben Berkay'ım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün videodan başlıktan da anladığınız gibi Elitron kiti denemesini göstereceğiz arkadaşlar. Alınmaya değer mi? Kazıklanacağız mı? Kazıklanmayacağız mı arkadaşlar? Bakalım şimdi hemen geçelim videoya. Lan Eray ne geziyorsun orada? Böyle çok güzel gözüküyormuşum arkadaşlar. Çok yakışıklıyım ya, görüyor musunuz? İşte arkadaşlar Berkay'ın pazarındayız. Şu an arkadaşlar hemen deneyelim. Slash tag yazıyoruz önce. Şu elitron şeyimizi alalım. Tagımızı. Oo, şu an elitron olduk. Görüş açımız değişti arkadaşlar. Şimdi slash kit yazıyoruz ve eşyalarımızı alıyoruz. Buradan Elitron diyoruz. 7 günde bir alınıyor arkadaşlar. Elitra kanadı varmış. Zıplama botu varmış. Kainat büyücüsü varmış. Nether bekçisi varmış. Yıldız tozu varmış. 7 günde bir. Aldık bakalım. Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar işte az önceki gibi elitra kanatları var. Zıplama botu var. Anahtarlar var. Şunu şöyle yapalım. Önce şunu giyelim bakalım nasıl kanatmış. Oo, güzel uçuluyor. Bu benim hesapta da vardı arkadaşlar. Şöyle bakalım. Güzelmiş. Güzel kanat. Burada bir de zıplama botu var. Yarım kalp veriyor. Böyle uçabiliyoruz arkadaşlar. Böyle basıp. Fly olsa daha güzel olacakmış. Burada Ender Chest'imiz varmış. Sonra anahtarlarımız var. Anahtarlarımızı da açalım arkadaşlar. Bir de bu elitron şeyinin şeyi var. Haykırma şeyi var. Onu şimdi kullanmayalım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Elitron kitinin özelliklerinden bir tanesi dolu sunucuya girmek arkadaşlar. Berkay da o yüzden almıştı sanırım. Şu bot çıkartalım ya. Dolu sunucuya girebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle kafa sallıyor. 48 kişi sunucu ama biz Berkay'la 50 kişi olsa bile girebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar özel tag oluyor. Şöyle bir yazalım. Sağ diyelim, gözükmeyecek. Evet, çok mantıklı. Şöyle sağ diyelim arkadaşlar. Elitron diye renkli bir şey de gözüküyor arkadaşlar. Hemen chat'i kapatalım yine. Ondan sonra arkadaşlar şöyle slash hi care diyoruz. Böyle tüm ne diyelim, tüm oyun GG'ye videodan selam diyelim. Kabul ediyoruz arkadaşlar.
Oha. Bir daha yazalım. İşte yazdık arkadaşlar. Gönderiyoruz. Tüm özenle iletildi arkadaşlar. Yeah. Şimdi geri diyelim. O iki hakkımız kalmış arkadaşlar. 3 tane aykırı şeyimiz varmış. Güzel gözüküyor arkadaşlar. Ve as diyorlar. Arkadaşlar ondan sonra 11. Arkadaşlar şimdi hemen taş farmımıza gidelim. Şöyle slash o yazınca da ne oyu? Arkadaşlar şöyle oran diyoruz. Ve bunun iki şans şeyi var. 1 olan 0 var. 1 var. Bir de 2 var. 2'de daha iyi şeyler düşüyor arkadaşlar. O yüzden anahtar falan düşme şansınız artıyor kazmayla kırınca. Ondan sonra arkadaşlar slash zıpla komutumuz var. Zıp lan, ı nerede? Zıpla. Böyle deyince zıplıyoruz arkadaşlar. Lan Eray ne yapıyorsun? İşte geldik arkadaşlar. Bu arada şey neydi lan bunun adı? He, Elitron. Elitron 10 GC arkadaşlar. CP. 1 CP 1 TL arkadaşlar. TL yerine CP'ye geç oyunda değil mi Eray? Kafa. Arkadaşlar şimdi hemen yıldız tozumuzu açalım. 2 yıldızlı. Lantern. Bir tane daha açalım. Ne çıkacak? Bon blok geldi. Oo, kemik bloğu çıktı. Şimdi bir tane daha. Lan Eray çık. Bir tane daha açalım. Ne çıkacak? Flame çıktı. Lan. Bir tane daha açalım. Oakwood çıktı. O çok işimize yarayacak. Hit çıktı. Ve Sandstone çıktı. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle kainatlarımızı açalım bakalım ne çıkacak. Enchant kazandık 4 tane. Hopper çıktı, Hopper 3000 TL kârdayız. Magma blok çıktı. Boş ver magma bloğu. Clock çıktı, saat. Şimdi kainat açalım bakalım. Bir tane kılıç çıksa iyi olur. Oo, kainat kazması çıktı. Lan çık Eray, lan çık çık. Ve o altın balta çıktı. Bayağı şanslıyız arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz gibi Elitron kitinden böyle şeyler çıkıyor. Takip etme lan beni. Arkadaşlar Elitron kitini bence eğlence için arkadaşlar. Paranız varsa gidin başka şeyler alın. Lan takip etme beni. Arkadaşlar eğlence kiti söylediğim gibi. Arkadaşlar fly değil de zıplayarak böyle gitmek istiyorsanız Elytra'yla gidin Elitron alın arkadaşlar. Böyle güzel gidiyor ama biz hep zıplamak sıkıcı arkadaşlar bence. Yalansa yalan deyin.
Ben arkadaşlar ben olsam Asil GG alırdım yani. Elitron kiti ne bileyim eğlence için böyle zıplama şeyi var. Asil GG hem set veriyor, para veriyor, bir sürü şey veriyor arkadaşlar. Paranız varsa gidin Asil GG alın. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz devam için kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.